Merhaba arkadaşlar, ben Leeds. Battlefield Play4free'de sıvı giysi almayı öğreteceğiz. Tabi kolay iş, ustalar için kolay olabilir ama yeni başlayanlar için belki bilmiyorlardır arkadaşlarım. Silah almakla aynı mantıkta aslında. Al hepsi, tüm giysiler, hayat, başlıklar, face, surat, üniform, üniformalar, aksesuar 1, çanta vesaire şeyler, aksesuar 2 de çanta vesaire şeyler. Şöyle diyelim arkadaşlar, aynı mantık. Sepete tıklıyoruz arkadaşlar ama bunların şeyleri yok. Funslu bunların hepsi arkadaşlar. Günlükten sınırsız çıkabilir. Gördüğünüz gibi bana çıkmış. Süresi yok arkadaşlar. Üstündekilerin şu an kuru kafa maskesiyle gördüğünüz gibi engineer üniforması. Aynı mantık arkadaşlar, alabiliyorsunuz, deneyebiliyorsunuz da takıp. Hepsini deneyebiliyorsunuz arkadaşlar. Hepsini deneyebiliyorsunuz ama dediğim gibi alamıyorsunuz. Paranız varsa alırsınız, özel para. Normal parayla alamıyorsunuz arkadaşlar. Yine aynı mantık dediğim gibi silahdaki bir kolay bir şey ama arkadaşlar anlamayan arkadaşlarımız olabilir. Normal bir şey. Herkes o açıdan anlayabilir. Görüşmek üzere arkadaşlar. Başka videolarda yine birlikte olmak üzere. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.